Dışında e, mesela meslek lisesi olarak bizim mesela bir örnek vereyim. Biz meslek lisesiyiz ama biz e, her sene okul birincilerimizi bir yıl hariç e, Marmara Üniversitesi'ne, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne, İstanbul Üniversitesi'ne e, okul birincilerimizi gönderdik. Dolayısıyla diploma puanınız ne kadar yüksek olursa, okul birincisi olduğunuz takdirde lisede, e, üniversitelere girişte tercih ettiğiniz bölüme göre yüz puan, yüz elli puan, iki yüz puanlık avantaj elde edebiliyorsunuz. Mesela bir örnek vereyim. Bizim iki sene önceki okul birincimiz e, Marmara Üniversitesi'ne Çeko bölümü
Esat Hocam. Hmm.
çok düşük eşit ağırlık puanıyla girdi. Orası normalde orası normalde üç yüz otuz dört puanla alıyordu. Ama bizim öğrencimiz okul birincisi olduğu için oraya direkt geçiş yapma hakkını elde etti. Hatta üç kontenjanı vardı. Biri doldu, iki tanesi boş kaldı. Bu ne demektir?
Peki,
Yani yüz otuz puanı olan bir öğrenci bile orayı tercih etseydi, okul birincileri ayrı değerlendirildiği için yüz otuz puanlı bir öğrenci bile oraya e, okul birincisi olarak girme hakkına sahipti. İki kontenjanı boş kaldı.
peki Esat Hocam, hemen burada şöyle bir soru sor.
Dolayısıyla mesela da,
Ee, şöyle bir soru sormak istiyorum.
evet.
Ee, sizce meslek liseleri tercihinde öğrenciler nelere dikkat etmeliler?
Yani şöyle hani ortam olarak mesela hani e, hemen hemen e, hani Maltepe'yi bilmiyorum ama Kadıköy'deki hani okulların kadroları iyi. Yani kaliteli öğretmenler var. Ama e, ne yazık ki e, ortaokuldan gelen öğrencilerin e, özellikle bu pandemi sürecini doğru değerlendirmedikleri için hani uzaktan eğitim falan oldu. İşte iki yıla yakın okuldan uzak kaldılar. Biraz bir tembellik başladı. Dolayısıyla öğrenciler adaptasyon sorunu yaşıyorlar. Bu da eğitimlerini olumsuz şekilde etkiliyor. Ama ilgili anne babaların çocukları daha başarılı oluyorlar. Hani biz meslek lisesiyiz ama ara eleman olarak mesela ben kendi öğrencilerime mesela e, e, sürekli e, Facebook'tan falan gösteriyorum veya Instagram'da eski mezunlarımızı mesela ne durumda olduklarını, nerelere geldiklerini, işte kendi şirketlerini kuranlar var. Çok iyi yerlerde çalışan öğrencilerimiz var. Hatta zaman zaman işte Jülide Hocam var mesela e, pazarlama bölümünde. Eski mezunlarımızı okula davet ediyorlar. Böyle şey olarak hani onların biz mesela hani rehberlikte yaşadıkları süreçleri biliyoruz. Hani en umutsuz vaka diye baktığımız öğrenciler şu anda e, piyasada fırtına gibi esiyorlar. Çok kaliteli bir yaşamları var. Çok, çok iyi yerlere gelmişler. Kendi şirketlerini kurmuşlar. E, dolayısıyla hani e, meslek liseleri hani e, ne bileyim hani dışlanılacak bir okul değil. Ara eleman olarak yetişiyorlar ama içlerinde hani e, planlı programlı çalışan öğrenciler çok rahatlıkla e, piyasada e, iş portföyü yakalayabiliyorlar. O açıdan da yani meslek liselerinin önemi burada çok önemli.
Peki,
Şöyle ki e, bir ek yapayım. Mesela ortaokuldaki öğrenci L G S sınavına giriyor. altı, yedi, sekizinci sınıfta çok iyi puanları var. Ama sınava girdiğinde o puanın hiçbir olumlu etkisini göremiyor. Yani L G S puanına e, o başarısının bir olumlu etkisi yok. Sadece yerel yerleştirmede etkili oluyor. Ama liseye gidip de lisede e, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda almış olduğu ortalamaların toplamı dörde bölündüğünde e, okul diploma puanının yüzde altmışı otomatikman üniversite sınavına ekleniyor. E, dolayısıyla mesela bizde hani okul birincisi olan altmış puan alıyor. yüz tam puan alıyor, altmış puan. doksan diploması varsa elli dört puan. seksen ise kırk sekiz puan okuldan ona ek puan geliyor. Şey olarak.
yani o zaman
Yani bu Türkiye genelinde tüm öğrencilere tanınan bir hak. Tüm öğrencilere tanınan bir hak.
e,
E, dolayısıyla
evet dondu bilgisayarımız.
dolan geliyor. Benim azıcık çalışkan sekiz puanlık bir fark elde ediyor. Avantaj elde ediyor. Ha, Atatürk Fen Lisesi öğrenci o şeyi fazla soru yaparak e, şey yapabiliyor. Ama benim öğrencim ne kadar planlı programlı çalışıyorsa oradaki farkı ne yapıyor?
Açığı açığı kapatabiliyor.
Koruyor. Bu sefer daha avantajlı yerlere gidiyor. Tabii.
Yani
Bir de meslek liselerinde e, hangi meslek lisesine giderse gitsin e, iki yıllık bir meslek yüksekokulu'nu tercih ettiği takdirde kendi alanında e, bir yeri tercih ettiğinde yüzde altmışın yanına yüzde otuz daha ek puan geliyor.
yani bu hiç bu hiç kalem kağıt oynatmadan, soru çözmeden gelen ek bir puan.
Yani örnek vereyim. Tabii yüz puan devlet veriyor. Bak, yüz puan devlet veriyor. Bunun yanında bir de iki yıllık kendi alanında bir yeri tercih ettiğinde de e, yüz, diplomasının yüzde doksanı toplamda puan olarak geliyor. Yani yüzde altmışı normal, yüzde otuz da kendi alanında bir yer tercih ettiği için geldiğinden dolayı çok rahatlıkla iki yıllık meslek yüksekokullarına kendi alanlarında garanti olarak girme hakkını elde ediyorlar. Daha avantajlı hale geliyorlar.
Yani o zaman
Sonrasında iki yıllık bir meslek yüksekokulu'nu bitirdiğinde dikey geçiş sınavına girerek e, dört yıllık üniversitelerle lisans programına da geçiş yapıyorlar. Bu da onlar için bir avantaj. Hatta birçok okulun, yani hemen hemen tüm bölümlerin dört yıla tamamlama şeyleri var. Örneğin mesela bilgisayar programcılığını bitirip de yazılım mühendisliğine e, kazanıp mezun olan, bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği veya mekatronik mühendisliği veya iki yıllık e, sağlıkla ilgili bölümler okuyup da hemşireliğe devam edip hemşire çıkanlar var.
programları var.
Yani bir türlü bir sürü avantajlar var yani. Dolayısıyla hani meslek liselerinde hep kötü gözle bakılıyor. İşte buraya hep işte kalitesiz öğrenci olarak düşünülüyor. Aslında hayata atılma açısından ara eleman olarak, çünkü Türkiye'de ara eleman ihtiyacı var. Dolayısıyla meslek lisesi mezunları ki biz de mesela e, eski mezunlarımız bizi arıyor ki mesela işte hocam muhasebe mezunu öğrencileriniz var mı bitirmiş, işte onları işte biz hani işe almak istiyoruz diye. Ama piyasada herkes e, üniversite okuduğu için bir de iş güç sahibi olduğu için e, eleman bulamıyoruz. Yani bizi arayıp da hani biz mezun istiyoruz dediklerinde e, elemanımız yok. Niye? Çünkü hepsi bir yere mutlaka girmiş oluyor. Bugün üniversiteyi bitiren öğrenciler bile iş bulmakta zorlanırken bizim iki yıllık hani meslek yüksekokulu'nu bitirenler, onu bırak, biz son sınıfta on ikinci sınıfa gelindiğinde öğrenciler staja gidiyor. Stajda da e, asgari ücretin üçte birini, yaklaşık yedi bin lira civarında öğrenciler üç gün çalışma karşılığında ücret alıyorlar. Bu da onları ekonomik anlamda birazcık rahatlatıyor, o gençler için bir avantaj. E, dolayısıyla birçok öğrenci de mesela bir hafta sonra işte on gün sonra falan üniversite tercihleri başlayacak. O süreçte öğrenciler yanımıza geldiğinde hocam diyor, ben diyor Stajyerimde kalmayı düşünüyorum. Beni işte bırakmak istemiyorlar. Ne tür bir tercih yapacağız diyorlar. Biz de öğrencinin şartlarına göre o tercihleri e, yapıyoruz. Dolayısıyla işleri hazır halde üniversite okumaya e, gayret ediyorlar. O da onlar için bir avantaja dönüşüyor.
O zaman O zaman Esat Hocam şunu diyebilir miyiz? Hani meslek lisesine giden öğrenciler üniversite kazanamaz, üniversiteye yerleşemez diye bir düşünce aslında şehir efsanesi. E, sizin bu anlattıklarınızdan anladığım şey şu: meslek lisesine giden öğrencilerin kendi alanlarının devamı olan iki yıllık meslek yüksek okullarını tercih etmeleri durumunda e, ek puanlar alabilecekleri ve böylelikle iki yıllık meslek yüksek okullarına çok daha rahat e, kazanabilecekleri, sonrasında da dikey geçiş sınavıyla bunu dört yıla tamamlayabilecekleri ve böyle bir meslek lisesine giden üniversite kazanamaz, orada meslek dersleri ağırlıklı olduğu için üniversite sınavını kazanamaz şeklinde düşünce tamamen bir şehir efsanesi.
Söz konusu değil. Evet. Hı hı.
Peki hocam meslek lisesinin e, avantajları sadece bununla mı sınırlı yoksa meslek liselerinin iş yeri açma belgesi bu çocukların e, üniversiteye gitmeseler bile işine nasıl yarıyor?
Tabii ki, tabii ki.
İşine nasıl yarıyor?
Tabii yani e, tabii yani şeyden iş yeri açma belgesi alınıyor. E, yeterlilik belgesi olduğu için de mesela çok rahatlıkla muhasebe bürolarında, ulaştırma ile ilgili lojistik firmalarında veya bankacılık, sigortacılıkla ilgili veya pazarlamayla ilgili yerlerde çok rahatlıkla ara eleman olarak çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Ki bu mesela daha staj döneminde işleri garanti durumuna gelmiş oluyor.
Yani,
Bir de bunun dışında mesela e, son iki yıldır falan mesleki eğitim merkezleri açıldı. Bu da aslında hani e, ne bileyim uyum problemi olan, işte okula gelmek istemeyen veyahut işte çok aşırı problemli öğrenciler
hı hı. Yine birazcık donduk sanırım.
eğitim merkezinde eğitim görüyor. Onun dışında dört gün iş yerinde çalışıyorlar. Onlar da devletten e, ücret alıyorlar. Yani bu asgari ücretin üçte biri olarak geçiyor ama birçok iş yeri öğrencilere yani asgari ücret civarında ücret de ödeyebiliyor. Yani çalıştığı yere göre ama her e, iş yerini e, mesleki eğitim merkezi kabul etmiyor. Uygulayıcı eğitmeni olması gerekiyor. Bununla ilgili sertifikasının olması gerekiyor. Çünkü e, öğrencilere her istedikleri yere göndermiyorlar. Çünkü e, pedagojik formasyon almayan veya işte usta öğreticilik belgesi olmayan yerlerde olumsuz e, e, sorunlarla öğrenciler karşı karşıya gelebiliyorlar. Bu öğrenciler e, daha kolay dersler görüyorlar orada, daha yüzeysel ve dört yılın sonunda oradan mezun oluyorlar. Mezun olduklarında da üniversite sınavı girme hakkını elde ediyorlar. Yani düz lise veya meslek lisesi öğrencilerinden hiçbir olumsuz e, ayrımları söz konusu değil. Öğrenci meslek eğitim merkezine gidebilir. Ekonomik şartlarla ilgili olabilir, aile problemleriyle ilgili olabilir ama dört yılın sonunda diyelim ki öğrenci planlı programlı çalışmaya başladığında çok rahatlıkla üniversiteye gidebilir. Aynı haklardan yararlanabilir. Yani bir kısıtlama söz konusu değil.
Peki Esat Hocam,
Burada sadece dikkat edilmesi gereken hani o seçilecek olan iş yerlerindeki uygulayıcı eğitim eğitmeninin e, o belgeye sahip olması gerekiyor.
peki Esat Hocam, e, şöyle bir şey geldi benim aklıma.
Evet, siz dinliyorum.
Ben hiç tercih yapmazsam ne olur?
Yani şöyle, tercih yapmadığınızda ki bu birinci tercihleri yapmadınız işte on dört yirmi dört Temmuz aralığında e, nakil yükseltmede tercih hakkınız var. İkinci hakkında da tercih yapma hakkınız var. Diyelim ki tercih yapmadınız, tercih yapmadınız, boşta kaldınız. O zaman e, şey size e, sistem size herhangi bir okula şey yapabilir. Burada da o zaman e, hangi ilçede bulunuyorsa o ilçedeki e, ilçe komisyonuna müracaat edilecek. İlçe komisyon kararıyla işte uygun olan bir okula e, şey yapılacak, nakli yapılacak.
İlçe komisyon,
Bu şekilde bir uygulama söz konusu.
ilçe komisyon, e, ilçe milli eğitim müdürlüklerinin içerisinde olan bir komisyon mudur?
Evet, evet, evet. Orada farklı okullardan müdürler veya müdür yardımcıları görev alıyor. Değerlendirmeyi onlar yapıyor. Daha çok öğrencinin hani mağdur olmaması adına ona uygun taleplerine yönelik olarak e, daha yakın olan okulların, yani adreslerine yakın olan, yani Kadıköy'deki bir öğrenciyi tutup da Kartal'a veya işte ne bileyim Sarıyer'e, Başakşehir'e, Silivri'ye göndermezler.
Vermiyorlar. Yani onu,
Evet. Daha çok hani kendi bölgeleri içerisinde onu değerlendiriyorlar.
yani Kadıköy,
Bir de mesela şu da aklıma geldi. Şu da aklıma geldi.
buyurun.
Mesela bu birinci tercihlerde hani öğrencinin toplamda yirmi tane tercih yapma hakkı var ya, totalde toplamda yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme ve pansiyonlu okullarla ilgili olarak.
Evet, pansiyon.
Birinci ve ikinci nakil dönemlerinde yerel yerleştirmede üç, merkezi yerleştirmede üç, pansiyonlu okulda da üç tercih yapma hakkı var.
Yani dokuz tercih.
Onu ona göre yani tercihlerini yaparken, evet, ama daha çok mesela diyelim ki öğrenci yani pansiyonlu okullarda değil ama daha çok hani merkezi yerleştirmeyle yerel yerleştirmeyle ilgili tercihlerde bu daha çoğunluk oluyor. Orada üçer tercih yapma hakları var.
İkinci,
Dolayısıyla o üç tercihi istedikleri şeyden yapabilirler.
ikinci nakil e, yerleştirmesinde de bu böyle mi?
Evet. Birinci, ikinci nakil de böyle.
Yani tamam. Peki m, benim aklıma gelen sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı Esat Hocam?
Yani düşünüyorum. Yani meslek liseleriyle ilgili ha şö- şöyle bir şey daha var. Ee, e, mesela e, sistemde mesela görünüyor mesela işte e, öğrencilerin geçen seneki e, diploma puanıyla girdikleri yerler var. Mesela şey olarak. E, bizim okul mesela hani Göztepe Ticaret Meslek Lisesi e, seksen puanla öğrenci aldığını orada görüyoruz. Ama e, genel anlamda baktığımızda bizde altmış dört puanlı öğrenciler de var.
Hı hı.
Dolayısıyla birinci yerleştirmedeki e, sonuçlar sistemde gözüktüğü için e, sistem onu değerlendiriyor ve ilk girişteki o şeyleri, ama sonrasında okullar açıldıktan bir hafta sonra öğrenci mesela e, başka bir okula nakil gidiyor veya özel bir koleje gidiyor. Boşalttığı yere bu sefer bu işi takip edip de oraları yazan daha düşük puanlı öğrenciler bu sefer geçiş yapıyor. Dolayısıyla bu yıl boyunca bu şekilde devam ediyor. Yani birinci dönemin bitimine kadar her hafta Perşembe, yani pazartesi ile Perşembe günü arasında öğrenci e-Devlet üzerinden e, müracaatını yapıyor. Nakil için müracaatta bulunuyor. Cuma günü değerlendiriliyor. Eğer boş kontenjan varsa o tercih ettiği yere giriyor. Giremedi mi bir hafta sonra tekrardan yine o hakları var. Bu yılbaşına
O zaman bu e, okullar açıldıktan sonra Eylül ve Ocak ayı içerisinde nakil tercihleri, okullar arasındaki nakil tercihleri devam ediyor. Peki Esat Hocam, e, meslek liselerinin Anadolu Teknik bölümüyle normal bölümü arasında nasıl bir fark var? Yine donduk.
Geldiniz mi Esat Hocam?
Evet, bir hata yaptık herhalde. <laughs> Evet, öğrenci öğren Hı hı.
Şimdi son son bir soruyu sormak istiyorum. Ee, şimdi anladığım doğru mu? Tekrar söyleyelim.
Hayır, şeyin de
Okullar açıldı. Eylül ve Ocak ayı arasında nakiller var. Ve bu nakiller her hafta nakiller var.
her hafta nakiller var. Her hafta.
Her hafta. Peki bu nakiller merkezi yerleştirmede e, taban puan ağırlıklı ama ortaöğretim başarı puanı ile yerel yerleştirmede
Evet.
nasıl?
Orada bir puan uygulaması söz konusu değil.
Orada ortaöğretim başarı puanının e, yüksek ya da düşük olması önemli değil. Mesela ortaöğretim başarı puanı e, doksanla gösteren bir okulu seksen beşlik bir öğrenci Eylül ve Ocak arasındaki nakili takip ederse
seksen beş bile değil. Diyelim ki diyelim ki benim elli puanım var. Takip ediyorum. Sen doksan puanın var. Takip etmedin o hafta. Bir tane boş kontenjan oldu ve sadece tercih ettiğimde ben elli puanla oraya girerim.
girebiliyorsunuz. Peki Esat Hocam.
Sen bir hafta sonra tekrar dersin elli puanla girilmiş ama kontenjan olmadı mı sen bu sefer giremiyorsun.
Yani yerleştikten sonra, okullar açıldıktan sonra da e, yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okulların nakillerini takip etmemiz, kontenjanları boş mu, değil mi takip etmemiz burada önemli. Peki Esat Hocam, son bir soru sormak isterim. Sizi de çok yordum. Ee, özellikle meslek liselerinin Anadolu Teknik bölümü ile normal bölümü, Anadolu Teknik olmayan bölümü arasındaki fark nedir?
Yok. Yani aslında bir fark yok. Yani eğitim anlamında bir fark yok.
Hı hı.
Sadece e, Haydarpaşa'da işte M T O K var. E, onların mesela üniversite dört yıllık üniversitelerle ilgili bölümlerde M T O K diye geçer. Orada kontenjanları var. Sadece üniversite sınavına girildiğinde o bölümde onlar öncelikli oluyor ve onlar giriyor. Onların boş bıraktığı yere de normal puanla sayısalsa sayısal, eşit ağırlıksa eşit ağırlık olarak onlar giriyor. Sadece o avantajı var.
Hı hı.
O da bir tek e, Haydarpaşa Endüstri Meslek Lisesi'nde var. Diğer mesleki, evet, mesleki teknik olarak geçiyor meslek liseleri. E, uygulamada sadece M T O K olarak Haydarpaşa Endüstri Mesleğin bazı bölümlerinde var o.
Yani bizde iki şeyde mesela sınavla girilen muhasebe bölümü var. Her okulun e, L G S puanıyla girilen bir bölümü var.
Hı hı.
Bunlar İstanbul Ticaret Odası'yla protokol yapılmış. Bunlar proje okul kapsamında değerlendiriliyor. Bunlar da işte otuz kişilik sınıflarla ama bir sonraki sene yirmi dörde düşecek herhalde bunlar da. Ee, bu şekilde öğrenciler aynı eğitimi alarak oradan e, mezun olduklarında diğer düz ticaretteki öğrencilerle aynı haklara sahip oluyorlar. Bizde bir hani farklılık yok. Bunun dışında tabii son dönemlerde bunun dışında mesela son dönemlerde işte yabancı uyruklu öğrenciler de e, okulumuzda yer almaya başladı.
Teşekkür ediyorum.
Bizde yanılmıyorsam yedi sekiz tane yabancı uyruklu öğrencilerimiz var. Kimi Rusya'dan, kimi Ukrayna'dan, kimi Özbekistan'dan e, bu şekilde İran öğrencilerimiz falan vardı. E, dolayısıyla bunlarla ilgili de YÖS e, uygulamaları söz konusu. Bunlarda da değişiklikler oldu. Tabii e, bunları size anlatıyorum ama bu arada bu yayın paylaşılacak. E, biz de bu konularda en fazla lojistik desteği sağlayan Mesut Sabancı hocamız var. Ona da teşekkür etmek istiyorum burada. Çünkü yıldır bize lojistik anlamda birçok bilgiyi bizlerle paylaşıyorlar. Bu açıdan da e, Genç Tercih Grubu'na, Mesut Hocama teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz Mesut Hocama. Esat Hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, Y K S sonuçları açıklandığında inşallah tekrar bir araya geliriz. Çünkü senin yirmi yıl boyunca, ki bunun uzun bir süresine ben şahidim, birçok öğrenciye e, titiz danışmanlık, titiz bilgi vermek, ne kadar "Ya hocam, burası da olur mu?" diye deseler bile siz olmazı olduran bir tercih danışmanı olaraktan çok kıymetlisiniz Esat Hocam. İnşallah Y K S sonuçlarında da bir araya geliriz.
Vallahi o kadar o kadar o kadar o kadar hani e, Mesut Hocam'la istişare halinde oluyoruz genelde. O kadar e, e, farklı bilgiler bize sağ olsun iletti ki e, bu tercih döneminde bayağı bir fırtına gibi eseceğiz. İmkansız diye hiçbir şey söz konusu değil.
Değil, kesinlikle değil.
Bir de bir sürü tabii Y K S'de değişiklikler var. E, baraj puan uygulamaları falan var. E, yurt dışında okuyan öğrenciler için handikaplar var. Öyle sosyal medyada gördükleri e, ne bileyim fason e, diploma veren kurumlar var ama Türkiye'de denkliği yok. Bu konularda e, bayağı bir mağduriyet yaşayacaklar diye düşünüyorum.
Hocam ben bir de
O yüzden bizi izlemeye devam etsinler.
yayını kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Koç adı altında insanlara yanlış bilgi veren o kadar çok insan var ki yani bu yerleştirme, yerleştirme sıralamaları, yüzdelik dilimler ve bu e, öncelikler, tercih öncelikleri, yerleştirme öncelikleri gibi en basit konularda bile e, tercih kılavuzunu okumadan o kadar yanlış bilgi veren, tırnak içerisinde koç adı altındaki kişilere de itibar etmesinler. İşin uzmanı olanlardan doğru bilgiyi alsınlar. Ben e, sabırsızlıkla Y K S'den sonra sizinle bir araya gelmeyi bekliyorum Sayın Hocam.
İnşallah.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Mesut Hocam.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet.